Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kendimiz olabilmek. Kendimiz olabilmenin on farklı yolunu konuşacağız sizlerle. Bu konuya nasıl ulaştık? Geçtiğimiz günlerde vermiş olduğum eğitimlerden birinin soru cevap kısmındayken bir arkadaşımızın sorusunu yanıtlarken şunu söyledim. Aslında bizim her şeyden evvel kendimiz gibi olabilmemiz gerekiyor. Kendimize dönmemiz gerekiyor dedim. Ve sonrasında şu soru geldi. Klasik sorudur. İyi de nasıl? Hani bu sorudan sonra da dedim ki en iyisi ben bu konuyla ilgili bir YouTube kanal, YouTube kanalımda bir video çekeyim ve bu video ile birlikte biz bu konuyu biraz toparlayabilelim. Ben on tane farklı yol anlatacağım sizlere şimdi. Ama eğer sizin de aklınıza böyle farklı bir yol geliyorsa ya da bana derseniz ki İrem Hanım ben hayatımla ilgili şu yolu izliyorum ve bu yoldan çok memnunum. Ben bunu denedikten sonra kendimle ilgili çok şey fark ettim derseniz e, aşağıda yorum kısmında muhakkak bırakın ki hepimiz birlikte faydalanmaya da devam edelim. Şimdi bu konu neden bu kadar çok önemli? Çünkü çevremizdeki çoğu insanın başkaları gibi olmaya çalıştığını görüyoruz. Özellikle sosyal medyanın gelişmişliğiyle birlikte sürekli elimizdeki telefonlarla başkalarının hayatını izleyip başkalarının hayatını örnek alarak mutlu bir benlik ortaya çıkartıyoruz. Ama aslında ne duygularımızı tam anlamıyla yaşayabiliyoruz, ne geçmişin bizde bırakmış olduğu acılardan tam anlamıyla kendimize sıyırıp bugüne dönebiliyoruz. Dolayısıyla başkalaşmış benliklerle birlikte bugün sadece mutsuz bir yaşam sürüyoruz. Bu yüzden bir söz vardı ya, hani şarkı sözü, başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin diye. Artık biz bu sözü biraz inanmalıyız. Yani bu sözün biraz peşinden gitmeliyiz ki kendimiz olduğumuzda özgürleştiğimizi, rahatlığa erdiğimizi, mutlu olabileceğimizi ve kendimizi keşfettikten sonra gerçekten neyi ne kadar başarabileceğimizi, başarma doğrultusunda ne kadar emek vermemiz gerektiğini fark edebileceğiz. Bu yüzden aslında kendimiz olabilmek çok önemli. Öyleyse ilk maddeyle başlayalım. Geçmişin ne kadar izindeyiz? İlk maddemiz. Lütfen geçmişle artık bir barış imzalayalım. Yani ne demek istiyorum? Geçmişte fazlasıyla kırılmış olabilirsin, gücenmiş olabilirsin, affedemediğin kişilerle karşı karşıya gelmiş olabilirsin. Aşağılanmış, alay edilmiş, rezil olmuş olabilirsin. Ama şöyle bir gerçek var. Sen bugün geçmişindeki o beni, yani çocuk kendinin elinden tutmazsan yetişkin olarak yine rahat etmende zorluk yaşayacaksın. Bu yüzden geçmişinde neyi affedemiyorsun? Geçmişinde hangi anılarında veya geçmişinde hangi kişiyle olan iletişiminde, birlikteliğinde takılı kaldın? Lütfen bunları bir fark edip sonrasında bugününe bunlar nasıl yansıdı bunu bir fark et. Çünkü kendin olman yolunda ilerlerken geçmişinin sana engel olmadığından emin olman gerekiyor. Lütfen bugün bir düşün. Bugünkü hangi davranışın geçmişten etkilenmiş olduğun acı verici tecrübelerinin yansımasıyla meydana geldi? Lütfen kendin olman, olmak istiyorsan eğer bugüne dön.
Geçmişteki hesaplaşmalarını, yüzleşmelerini yap. Bir önceki videoda bununla ilgili nasıl yüzleşme yapılacağını anlatmıştım sizlere. Ve bu yüzleşmeleri yaptıktan sonra bugününe kendine daha rahat bakabil. Ve ikinci maddemiz gelsin. Sorumluluklarımızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Sorumluluklarımızı artık azaltmamız gerekiyor. Neden bunu yapmamız gerekiyor? Örnek veriyorum. Bazı kişiler var, küçük annelik yapıyor veya evde yaşı kaç olursa olsun baba rolünü üstleniyor. Aslında belki kişinin hayalinde bir dükkan açmak var. Belki hayalinde bir tıp okumak var, mühendis olmak ya da öğretmen olmak var. Ama evdeki sorumluluklarını düşündüğünde bunu yapamıyor, bunu gerçekleştiremiyor. Lütfen önce kendi hayatını, önce kendini bir düşün. Şimdi burada da lütfen şuna takılmayalım. Sadece ben demekten bahsetmiyorum. Bununla ilgili de daha önce bir video çekmiştim. Bizler önce benci olacağız, bencil olmayacağız. Bencil olmayacağız. Bunu unutmayalım. Bu ne demek? Benim hayatımda kendimle ilgili istediğim, gerçekleştirmeyi dilediğim neler var? Ben önce bunları düşünüp sonrasında bu konuda adımlar attıktan sonra zaten mutlu da olurum, motivasyonumu da sağlarım, güçlü de olurum. Sonrasında başkalarına da yetmem gerektiğinde yetebilirim. Ama ben kendim yerine bana yüklenilen sorumluluklara karşı eyvallah deyip bunların üzerinden hayatıma devam ettiğimde işte o zaman kendimi gerçekleştiremem. Lütfen kendiniz olmak istiyorsanız kendinizi gerçekleştirmeniz doğrultusunda size yüklenilen sorumluluklarda ne kadar almalısınız, ne kadar başkalarının sorumluluklarını kendisine teslim etmelisiniz? Bunları bir gözden geçirelim. Senin sorumluluğun neyse eğer, lütfen sen de bunu bir tespit et. Ne kadarını azaltmalısın, ne kadarını e, yapmaya devam etmelisin, ne kadarını yapmaya devam edersen kendin olma yolculuğunda biraz daha geri adımda kalmış olursun. Bunları tespit et ve yola öyle devam et. Kendimiz olma yolculuğunda üçüncü adımımız gelsin. Kaygılı biri olabiliriz, erteleme davranışımız olabilir. Böyle anlarda tavsiye ettiğimiz bir şey var. Nedir? Plan program yapabilmek. Eğer plan programda içerisindeyken neyi ne kadar yaptığımızı görüp gözlemlersek o zaman sonrasında teşvikimiz de artar. Yani yapmaya dair motivasyonumuz artar. Şimdi evet, plan program yapmalıyız ama burada yapmam lazım, başarmam lazım, eksiksiz olmalı gibi gereklilik ve zorundalık ekleri arasında biz boğuşuyorsak o zaman kendimiz olmaktan yine çıkarız. Bu yüzden lütfen kendini zorunda hissettiğin, olmazsa olmaz dediğin şeyler neler? Çünkü olmazsa olmaz dediğin veya sürekli bir şeye karşı kendini zorunda hissettiğin bir şeyle mücadele ediyorsan bu yine seni sen olmaktan uzaklaştırır. Lütfen bunları da bir gözden geçir. Ve dördüncü maddemiz de gelsin. Lütfen mükemmel olmamayı dene.
Biz bazen mükemmeli yakalamaya çalıştıkça kendimiz olmaktan çıkıyoruz. Çünkü hedeflediğimiz bir rota var, en iyisi. Ben bunu bazen videoları çekerken de yapıyorum. Dilim sürçüyor, işte ondan sonra kesiyorum, diyorum ki hayır baştan almalıyım. Hayır, böyle bir şey yok. Hani dilim sürçebilir, yanlış bir kelime kullanabilirim. Anlatım bozukluğu da yapabilirim. Ama bu benim hani anlatmak istediğim şeye odaklanmamız gerekiyor. Siz de hayatınızdaki şeylerle ilgili sizi kendiniz olmaktan uzaklaştıran birileri çevrenizde varsa, sizin mükemmel olmanızı bekliyorlarsa ve sonrasında siz bu beklentiyi karşılayayım derken siz de mükemmel olmalıyım inancını rota olarak kendinize belirlediyseniz bunu artık değiştirmelisiniz. Ve beşinci maddemiz gelsin. Lütfen başkalarının hayalini hayatınıza geçirmeyin. Örnek veriyorum, bu anne ve babanızla olan ilişkinizde gerçekleşmiş olabilir. Anne der ki ben doktor olamadım, ben tıp okuyamadım, benim kızım kesinlikle doktor olacak. Baba der ki işte ben hukuk okumak istiyordum, o zamanları vaktim zamanım yoktu, işte maddiyatım yoktu ama benim oğlum kesinlikle hukuk okuyacak, avukat olacak. Veya anne der ki benim eşim çok pasif bir adam, benim eşim çok güçsüz, benim kızım güçlü, heybetli bir adamla evlenmeli. İşte lütfen siz neyi, ne için, kim için, neden yaptığınızı fark edin. Çünkü siz onları mutlu edeyim derken kendinizi mutsuz bir hale getiriyor olabilirsiniz. Çünkü bu belki sizin istediğiniz bir şey değil. Belki sizin fıtratınıza, karakterinize uygun bir şey değil. Ama siz onlar mutlu olsun, onlar yapamadı, şimdi benim imkanım var derken kendinizi imkansızlığın içerisine, kendinizi mutsuzluğun içerisine sokabilirsiniz. Tabii bir de bu durum sadece anne ve baba üzerinden değil. Elimize sosyal medyayı alıyoruz, telefonu alıyoruz ve sosyal medyada sürekli işte birilerinin aldığı şeyi paylaştığını, birilerinin yediği şeyi paylaştığını, işte gittiği ortamı paylaştığını görüyoruz ve sonrasında diyoruz ki ben de bundan istiyorum. Ben de böyle olmalıyım. Ben de bunun gibi yerlere gitmeliyim, bundan yemeliyim, bundan almalıyım. İşte böyle olduğunda başkalarının hayalleri, başkalarının yaşamış olduğu e, hayatlar bizim de hayalimize e, bürünüyor. Bu yüzden lütfen ben gerçekten nasıl bir hayat istiyorum? Ben gerçekten gelecekte kendimi nerede görüyorum? Bu soruları yanıtlayıp kendinle birlikte yol kat et. Başkalarıyla birlikte değil. Altıncı maddemiz ise kendin olma yolculuğunda ilerlerken lütfen dışarıdaki insanların veya çevrendeki insanların o hayallerine bakıp da etkilenmek yerine, onların yaptıklarını hayatına uygulamak yerine bir önceki maddede olduğu gibi sen artık kendinle ilgili geliştirmen gereken, kendinle ilgili fark etmen gereken noktaları tespit et. Yani bir nevi farklı olduğun yanlarını fark edip kendini zenginleştirmeye bak. Çünkü aslında Kendi gücün seni en çok güçlü yapan şeyin olacak. Yedinci maddemiz ise lütfen ihtiyaçlarının farkına var. Ben ne istiyorum? Nasıl bir hayat istiyorum? Benim bu hayattan beklentilerim neler? Benim duygusal ve ruhsal ihtiyaçlarım neler? Çocukluk çağında örnek veriyorum değer görmemişimdir ya da ilgi görmemişimdir. Bugünüme baktığımda kendim olabilmek için benim değer duygusuna, ilgiye, sevgiye mi ihtiyacım var? O zaman benim bunu ilk önce nasıl almam gerekir? Kendime değer vererek almam gerekir. Ama ben bu ihtiyacımı fark etmemişsem o zaman sürekli ilişkilerimde sorun yaşayıp yani sorunu hep benim çıkarttığımı söylüyorlar. Halbuki değer vermiyor işte, burada benim sorunum ne? O değer vermiyor deyip kendi sorunlarımıza karşı kör sağır dilsiz kalmayalım. Kendi ihtiyaçlarımızı fark edip kendimiz olabilme noktasında o ihtiyaçlarımızı kendimiz tarafından doyurup ilişkilerimizi de bu şekilde sağlıklı bir hale götürebilelim. Sekizinci maddemiz. Pandemi dönemindeyiz ve hepimiz maske takıyoruz. Ama aslında pandemi döneminden önce de hepimizin taktığı bir maske var. Dışarıdaki insanlara karşı mutluymuş gibi gözükmek, güçlüymüş gibi gözükmek, işte huzurluymuş gibi, rahatmış gibi, hiçbir kaygısı yokmuş gibi gözüktüğümüz o maskelerimiz var. Lütfen dışarıdaki insanlara karşı takmış olduğun o maskeyi içeriden kendine de takma. Çünkü sen o maskeyi kendine taktığında kendine yalan söylemiş oluyorsun. Kendine yabancılaşmış oluyorsun. Kendine karşı kendini kendinden uzaklaştırmış oluyorsun. Bu yüzden lütfen dışarıdan kendine mutluymuş gibi göstermek istiyor olabilirsin. Güçlü gözükmeye çalışmış da olabilirsin. Ne kadar bu da doğru olmasa da, ama gün sonunda kendine şunu söyle. Bugün çok yoruldum. Bugün kendini güçsüz hissettiğin anın da oldu. Bugün mutsuz hissettiğin anın da oldu. Kaygılandığın zamanın da oldu. Eğer sen bu duygularını kendine söylemez, itiraf etmezsen, eğer sen kendinle yüzleşmezsen gün sonunda kendine yalan söylemiş olursun. Ve kendin olma yolculuğunda kendini kendine daha çok uzaklaştırmış olursun. Bu yüzden maskeleri bir gözden geçir ve kendine yalan söyleme. Dokuzuncu maddemiz gelsin. Lütfen başkalarına karşı yapmış olduğun fedakarlıkları veya hayır diyemediğin anları bir gözden geçir. Kim için hayır demiyorsun, diyemiyorsun? Kim sana böyle bir teklifte bulunduğunda aman her dediğini yapayım deyip fedakarlık yaparak kendini feda ediyorsun. Eğer sen bu fedakarlık yaptığın, hayır diyemediğin, sürekli başkalarının sömürüsü altında kaldığın durumları fark edersen kendin olabilme noktasında da büyük bir adım atmış olacaksın. Çünkü kendini hiçbir zaman kullanmaman gerekiyor, kendini feda etmemen gerekiyor. Hayır diyemediğin müddetçe ezildiğin anları fark edip artık kendini onarman gerekiyor. Artık ezilmek yok, ezmek de yok, ezilmek yok ama kendini mutlu etmek, kendi sınırlarının farkına varıp kendini güven çatısı altına alabilmek var.
Ve son maddemiz gelsin. Başkalarının sürekli onayını almaya çalışmak, sürekli beğenisini kazanmayı arzulamak bir zaman sonra sürekli onların gözünde nasıl görünüyorum etkisini uyandırır. Yani eğer o beni beğeniyorsa, o beni seviyorsa, o beni onaylıyorsa ben o zaman varım. Ama eğer o gözler bana onaylayan gözlerle bakmıyorsa o zaman yokum. Eğer ben böyle bir ilişkinin içerisine girersem, ilişkilerimde sürekli o gözlere doğrultusunda kendimi var edersem, o gözler yoksa ben de yokumdur. Lütfen o gözlere göre kendini var etme. Kendi gözlerinin, kendi kulağının, kendi bedeninin, ruhunun, duygularının farkına var. Çünkü kendin olabilmek istiyorsan eğer bu bedeni, bu ruhu, hissettiğin duyguları doyasıya yaşayabilmen gerekiyor. Lütfen kendin olabilme yolculuğunda kendini kendinden uzaklaştırma. Kendin olabilmek istiyorsan kendine emek vermen gerekiyor. Kendine saygı göstermen gerekiyor. Kendimiz olabilmekle ilgili on farklı yolu anlattım. Ama sen lütfen kendini bir düşün. Bir arkadaşın sana gelse dese ki ben sürekli başkalarının dediklerini yapıyorum, başkalarının dediklerine göre hareket ediyorum. Kendim olmak istediğimde ne yapmam lazım, nasıl bir yol izlemeliyim? Bir arkadaşın sana bu soruyu sorduğunda sen ona nasıl bir tavsiye verirdin? Veya şunu bir düşün. Eğer sen kendin olamadığını düşünüyorsan, kendin gibi, istediğin gibi davranamadığını düşünüyorsan sürekli başkalarının iyiliğine hareket ediyorsundur. Şöyle düşün, sen başkalarının üzülmesini istemiyorsundur, onların mutlu olmasını istiyorsundur ya da onların sevgisini, değerini, ilgisini kazanmak istiyorsundur. Lütfen bir kez de kendi ilgini, sevgini, değerini kazanmaya çalış. Bir kez de kendini üzmemeye çalış. Eğer böyle düşünsen kendine nasıl davranırdın? Artık kendine başkalarına davrandığın şekilde davranma vakti geldi, geçmesin. Kendine e, her zaman çok iyi davran, kendine her zaman önem ver, kendini her zaman sev e, ve kendine olan sevginle birlikte sevilebileceğine de inan. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalmayı ihmal etme. Eğer bu videoyu izlediysen, beğendiysen bir sonraki videonun konuları da yine çok güzel olacak. Bundan sakın şüphen olmasın. Ve eğer beğendiysen bildirim tuşuna basıp abone olmayı sakın unutma. Çünkü diğer videolardan bu şekilde haberdar olacaksın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Ee, hoşça kal, sevgiyle kal.